Bu hafta ata team olarak Çanakkale'deyiz. Çanakkale Miralay Avcılar ve Atıcılar Kulübü'nün düzenlemiş olduğu etkinlikteyiz. Etkinlik 2 günlük bir etkinlik. Dün tek kurşun atışları olmuş. Biz tek kurşun atışlarına katılamadık. Bugün ise sadece trap atışları var. Çanakkale çok güzel bir yer. Çanakkale'yi çok beğendik. Yeşillik çok güzel. Poligonda muazzam bir yerde. Valilik avcılık ve atıcılığa destek için bir alan tahsis etmiş. Burası çok güzel. Çanakkale'yi üstten görüyor. Denizi görüyor. Deniz manzarası var. Her sene poligona yeni bir şeyler katılmış. Bir sene türbün yapılmış. Bir sene makineler gelmiş. Gitgide daha da güzel olmuş. Bu sene çok güzel bir hal almış. Tabii daha da güzel olacak ilerleyen senelerde inşallah. Valiliğe, avcılığa ve atıcılığa vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir etkinlik olmasına rağmen burada çok güzel dostluklar kurduk. Çanakkale'den memnun olarak ayrılıyoruz. Tüm avcı arkadaşlara, atıcı dostlarımıza da bize göstermiş oldukları ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Geçen hafta ev sahipliği yaptığımız bir etkinlikteydik. Bu hafta yine misafir olduğumuz bir etkinlikteyiz. Çok güzel, çok ılımlı, çok sıcak insanlar var. Avcı büyüklerimiz var. Kendi tecrübelerinden bize anekdotlar aktardılar. Akşam güzel bir sohbetimiz oldu. Sabah 9 civarında poligondaydık. 9'dan bu yana saat 4 civarı oldu. Aktivite gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Poligonun yeri çok güzel. Ormanlık alan içerisinde. Sağ tarafta denizi görebiliyoruz. Hem görsellik açısından hem de atıcılık açısından gayet güzel bir ortam var.
İsmim İshak Bilgiç. Çanakkale Miralay Şefik Avcılar Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum 2 seneden beri. Her sene yapmış olduğumuz bu geleneksel hale getirdiğimiz trap yarışması, tek kurşun yarışmasını düzenliyoruz. Bizim bu Çanakkale'de, Türkiye'de gerçekten çok büyük bir öneme sahip. 250 bin tane şehitimiz yatıyor. Onun için biz de bize yakışan, Çanakkale'li avcılara yakışan bir yarışma düzenlemek istiyoruz. Bu sene üçüncüsünü geleneksel düzenlediğimiz trap ve tek kurşun yarışmasına Ata Silah Sanayi'ye de burada çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. 3 senedir gelip gidiyorlar sağ olsunlar. Ben başkanlık dönemimde 2 seneden beri bunu yapıyoruz. Daha önce de bir sene benden önceki yönetim düzenlemiş oldu. Bu sene üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Üçünde de Ata Silah Sanayi olarak yani bizi yalnız bırakmadılar, geldiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Kulübüm adına, Çanakkale'liler adına.
İsmim Mehmet Özerbaş. Çanakkale merkezde av bayiliği yapıyorum. Ata Av Tüfeklerinde Çanakkale bayisiyim. Poligonumuz 3 yıl kadar oldu hizmete gireli. 3 yıldır etkinlik yapıyoruz. Bu 3 yılın tamamında da Ata bize sponsor oluyor. Maddi manevi desteklerini de esirgemiyor. Kendilerine teşekkür ederiz.